Şimdi senin sesini keseceğim. Şimdi sesini keseceğim.
Günaydın.
Günaydın. Hayrola?
Eve gidiyorum.
Saçmalama.
Saçmalamıyorum, gayet iyiyim, merak etme. Bana verdiğin destekler için de çok teşekkür ederim Yasemin. Ama artık eve gitmem gerekiyor.
Emin misin?
Eminim. Bütün eşyalarım orada.
İyi tamam, gider birkaç parça daha kıyafet alırız.
Konu o değil, sen de biliyorsun. Benim bütün hayatım orada. Nereye kaçarsam kaçayım peşimi bırakmayacak bu, biliyorsun. Hayatıma devam etmek zorundayım.
Tamam. Sen nasıl mutlu olacaksın?
Teşekkür ederim her şey için. Rica ederim.
Ama beni arıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ya da buraya geliyorsun, söz mü?
Söz, merak etme.
Söz mü?
Söz dedim. Aa, tamam.
Ben de nöbetten çıkınca sana uğruyorum o zaman.
Aa, tamam bakarız hadi.
E geçirmeyeyim mi?
Hayır, işine bak hadi.
Yasemin, bir şey soracağım.
Hah.
Hani benim her zaman taktığım böyle bir altın küpem var ya, onun tekini kaybettim, görmüş olabilir misin?
Yo, neredeydi?
Hatırlamıyorum.
En son ne zaman taktın?
Okulda takmıştım. Ne bileyim hani ortada bırakmışımdır, çocuklar alıp bir yere koymuştur filan.
Muhtemelen öyle olmuştur, ben bakarım.
Heh.
Şimdi mi bakayım Deniz?
Ha yok ya, müsait olduğunda bakarsın, tamam, konuşuruz.
Tamam.
Hadi öptüm.
Ara beni.
Tamam.
Arkadaş pek konuşkan değil sanırım.
Ha yok, o konuşmayı pek sevmez ama iyi bir dinleyicidir Maviş.
Maviş. Adı da var.
Tabii ki, olmaz mı?
Eski bir şey galiba.
Eski. 13 yaşındaydım. İzmir Fuarı'ndaki Luna Park'ta penaltı atışı turnuvası yapılıyordu. Kazananlara da ödül veriyorlardı. Murat defalarca denedi ama atamadı. Ben de attığım gollerin sonucunda evet bunu kazandım. Aslında şöyle, turnuvada kazanan tek kız olduğum için kendi hediyemi kendim seçtim.
Bravo. Aksi düşünülemezdi zaten.
Bu ona verdiğim ilk hediyeydi. Murat'tan bahsetmemeliydim değil mi? Pardon.
Hayır, <laughs> hayır, hiç sorun değil. Zaten ben sordum.
Çocukluk işte. Biz hep birlikteydik Yasemin, Murat, ben. Sanki çocukluğum, evliliğim gibi.
Mutlu bir çocukluğun olmuş.
Evet, evet öyleydi. Senin?
<laughs> Normal. Yani işte yani herkesin çocukluğu gibi bir çocukluk. Ama benim böyle salonun baş köşesinde beni bekleyen arkadaşlarım kalmadı pek.
Belki onun da gitme vakti gelmiştir.
Aa hayır. Hayır asla. Yani 30'larına gelmiş hangi saygın kadının evinin baş köşesinde bir oyuncak yok ki?
Değil mi?
Tabii ki.
Tabii ki.
<laughs> Maviş.
Maviş.